Evet, bugün verdiğimiz ödevi nasıl yapacağız bunu göstereceğiz. Göndermiş olduğum ödevi açıyoruz. Açtıktan sonra tüm resimlerimizi sağ tarafa taşımamız lazım ki işlemi yapalım kolayca. Evet, önce gerekli malzemelerimizi ekrana yerleştiriyoruz. Bu sembolden iki tane lazım. Gözden iki tane lazım. Gözü Ctrl D ile duplicate yapıyoruz. İki tane yapıyoruz. Biri sağa biri sola bakması için yukarıdaki sembolden döndürüyoruz. Şimdi altıgenlerimizi çizeceğiz. Altıgeni çizmek için eşit oranda büyüsün, yani en boy yüksekliği birbirine orantılı olsun diye kontrola basarak çiziyoruz. Sonra da döndürüyoruz. Buradan direkt dereceyi verdiğimiz zaman düz bir çizgi halinde dönmüş olduğunu gördük. Şimdi çoğaltma işlemi yapacağız. Altıgeni çoğaltma işlemi yapacağız. Duplicate, yani Ctrl D tuşuyla duplicate yapıyoruz. Üstüne bir defa bastık. Ctrl D'ye bastık. Çoğalttık. Duplicate hatırlarsanız duplicate yaptıktan sonra resmi koyduğunuz yere tam getirip ayarlarsanız ikinci duplicate aynı yaptığınız mesafede üçüncüyü yapacaktır. 4 tane var. 4 tane yapacağız. Evet. 4 tane oldu. Şimdi altına bir 4, altına bir 4, altına bir daha 4 olduğu zaman şekil tamamlanmış oluyor. Evet, getirip tam yerleştirirseniz Ctrl D yaptım mı alt alta gelecek şekilde kendisi otomatik yerleştirecektir. Bir daha. Evet. Şeklimiz şu anda oluştu. Şeklimizi biraz küçültmemiz lazım. Çünkü normal ebatları biraz daha ufak. Duplicate işlemi Ctrl D ile yapılıyor.
Burada ayrı bir özellik. Küçültme işlemi yaparken herhangi bir şekli veya seçtiğiniz birkaç tane şekli seçerken küçültme işlemi yapmak için kontrola basarsanız küçültme işlemini merkez alır, sağdan soldan merkeze doğru küçültür. Evet, yukarıdaki kılavuz çizgilerinden alıyoruz. Yukarıdan aşağı indirdik. Tam ortalamak için. Şeklimizi şu anda ortalamış bulunuyoruz. Şimdi bir tane star çizmemiz lazım gözü koymak için. Star'ı seçiyoruz buradan. Star'ın 15 tane herhalde köşesi vardı. Köşelerin miktarını yazıyoruz buraya. Buraya da içeriden dışarı doğru köşelerin uzunluklarını ayarlıyoruz. Ne kadar küçük seçerseniz sivri nokta sayısı o kadar azalır. Sivrilik o kadar azalır. Evet, fazla yaptık herhalde sayıyoruz. Şimdi 15 tane çıkacak. Köşe sayısını sayıyoruz. Köşe sayısı kaç tane ise yukarıya yazdığımız rakam yıldızın köşe sayısı olacaktır. 15, evet. En boy oranı farklı. Kilidi açarak en boy oranını eşitliyoruz. Evet, sağ tarafa bir tane. Bir tane de sol tarafa aynısından koyacağız. Duplicate ile, yani Ctrl D ile. Aynısından bir de sol tarafa koyuyoruz. İnce ayar yapmak için görüntüyü büyütüyoruz. Mouse'un scroll tuşuyla görüntüyü büyütmemiz lazım. Hizalamayı kontrol ediyoruz. Evet, hizalama aynı olmuş. Biraz da yaklaştırıyoruz. Tam ucuna birleştirdik. Evet, tamam oldu şu anda.
Evet. Bu çizgi çizgi çizgi, kesik çizgi olan şeyler kılavuz çizgileri. Bunun yaptığınız resme herhangi bir etkisi yoktur. Sadece kılavuz yol gösterici, yani ayarlar yapmak için kullanıyoruz. Şimdi tekstlerimizi yazacağız. Tekstlerin hepsini artist text olarak yazıyoruz. Satır satır hepsini farklı farklı. Duplicate'le çoğaltıyorum. Sonra içindeki yazıyı değiştiriyorum. Siz tabi isterseniz yeniden yaparsınız. Sıfırdan yazarsınız, yani siz bilirsiniz. Bir duplicate daha. En son satırda yazalım. Bu sertifikayı almaya hak kazanmıştır. Evet, yazılarımız bitti. Yazıları şimdi yerleştireceğiz. Şimdi öncelikle şekli seçiyoruz. Bu şekil çünkü tam yerine oturmamış. Bunu aşağı kaydıracağız. Tam hizalamadı. Seçili nesneyi mouse'la taşıyabileceğiniz gibi sağ sol yukarı aşağı ok yön tuşlarıyla da hareket ettirebilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Evet, bu yazımızın fontu farklıydı. O fontu değiştiriyoruz. Büyüklüğünü değiştiriyoruz şimdi.
Evet, fontumuz büyüdü. Tam ortalıyoruz. Şimdi en son logoları yerleştirmek kaldı. Logolara alt tarafında logoların koordinatları var. Logoları hiç taşımıyoruz. Taşımak için hiç uğraşmayacağız. Direkt koordinatları yazarak logolarımızı otomatik yerine geçmesini sağlıyoruz. Yani mouse'la taşımaya uğraşmayacağız. Direkt koordinatı okuyoruz. Koordinatları buraya giriyoruz. Yani Sterling'i de yerleştirelim yerine. Koordinatları yazıyoruz. Evet, o da yerleşti. Ama Sterling ve alttaki Ronaki Havler yuvarlak içindeydi. Bunun için bir yuvarlak çizip yuvarlağın içine koymamız lazım. Yuvarlağın ölçüsü de yazıyor orada. Kaça kaç oldu. Buradan da ölçüsünü yazıyoruz. Yuvarlağı 45'e 45'miş. Duplicate yapıyoruz. Ctrl D ile yine. Bunlar da koordinatlarını yazacağız ama ilk önce içine koymamız lazım. Bu şekilleri shape'lerin içine koymak için mouse'un sağ tuşuna basıp şeklin üstüne götürüp bırakıyoruz. Power Clip Inside seçiyoruz. Şekiller dairelerin içine girmiş oluyor. Şimdi koordinatlarını yazalım. Koordinatlarını yazınca evet, direkt koordinatı yazıyoruz. Koordinatı yazdım mı istediğimiz yere yerleşiyor. Şimdi Ronaki Havler sembolü logosu biraz büyük olduğu için, içinde dairenin içinden taştığı için üstüne bir defa basıyoruz. Sonra kontrol tuşunda tekrar bir daha mouse'la tıkladığımız zaman içine giriyor. Bakın burada yapıyoruz aynısını. Bir defa seçiyoruz. Sonra kontrol tuşuna basarak tıkladığımız zaman içine girip içinden işlemi yapabiliyoruz artık. Evet. Ayarımızı yaptık. Kontrol tuşuna basıp boş bir yere bastığımız zaman şeklin içinden çıkmış oluyoruz artık.
Bunu biraz büyüteceğiz. Büyütme işlemi yaparken de kontrola basarak köşeden çektiğimiz zaman sağa sola aşağı yukarı eşit oranda büyüme küçülme yapar. Şimdi gözümüzü yerleştiriyoruz. Sağ klik yapıp getirip üstüne bıraktığımız zaman Power Clip Inside diyoruz. Tam merkezini tutmaya çalışırsak kolay olur. İçine yerleşti. Şimdi Rice sembolleri kaldı. Rice sembolünü buraya koymamıştım. Diğer dosyadan alacağım büyük ihtimalle. Rice'ın logosunu çekmemiz lazım. Burada vardı. Buradan alıyoruz. Siz internetten bulabilirsiniz Rice'ın logosunu. Evet, getirdik. Bu daha önce ayarlanmış bir logo olduğu için içine koyarken farklı menü çıkacaktır. Ama yine bu Power Clip Inside yapacağız. Kaç tane var? 4 tane. Duplicate alıyoruz. 4'e çoğaltıyoruz. Bakın farklı şeyler çıktı ama biz Power Clip Inside seçip götürüp içine bırakıyoruz. Evet, bunu da koyduk. Evet, bu şeklimizi de koyduk. İşte çiçekler kaldı. Çiçeğimizi alıp biraz küçültmemiz lazım büyük ihtimalle. Bayağı büyük çünkü. Deneyelim bakalım. Ölçü tutacak mı? Evet, büyük geldi. Biraz küçültelim. İşlem yaptıktan sonra duplicate yapıp koyarsak bir daha öbürünü de ayarlamaya gerek kalmaz. Evet, ortasından tutmadığım için biraz dengesiz olacaktır. Yerini tam ortadan tutup bırakalım. Evet, bakın bu tam ortaladı ama diğeri tam ortalamadı. O zaman ne yapıyoruz? Üstüne basıp kontrolle bir daha bastığımız zaman içine girmiş oluyoruz. Ayarı yaptık, çıktık. Şimdi Sterling ve Runaki'nin sembolleri var. Alttaki sembolleri oralara duplicate yapıp tekrar içine koyacağız. Double, Ctrl D, Ctrl D. Biraz küçültmemiz lazım. Çok büyük çünkü. Evet, tam merkeze gelecek şekilde bırakıyoruz. İçine giriyoruz. Sterling biraz büyük oldu herhalde. Kontrolle küçültüyoruz. Evet, oldu.
Evet, sertifikamız şimdi ne kaldı geriye? Tek çerçeve kaldı. Şimdi bir çerçeve çizersek sertifikamız tamamlanmış oluyor. Çerçevemizi çizdik. Tam sayfanın boyutlarına ulaşsın diye biraz daha büyütüyoruz. Büyük çalışsak demiştim daha önce. Büyük çalışırsak hassas yerleştirme yapabiliyoruz. Tam çizgiye kadar, evet. Soldan da biraz fark vardı herhalde. Sol tarafı da biraz yapıyoruz. Büyük çalışmak çok önemli. Büyütüp bu şekilde ayar yapmaya çalışırsanız hassas olarak büyür. Diğer türlü tutturamazsınız noktaları. Evet, şimdi köşeleri yumuşatmamız lazım. İçe doğru yapacaktık. Seçiyoruz. Seçtikten sonra buradaki sembole bastığımız zaman buraya ne kadar yuvarlatmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Çapı 15 milim olan bir daireyi içe doğru yaptı. Köşeleri yuvarlatmış olduk. Çizgimizin rengini ve kalınlığını değiştirmek istiyorum. 12 yapsak daha iyi herhalde. Evet, rengini değiştireceğim. Mavi yapacağım. Evet, rengini değiştirdik. Biraz büyüdü galiba. Orayı biraz küçültsek olacak. Evet. Şu anda logomuz hazır. Kolay gelsin. Bunun aynısını inşallah sizden bekliyoruz.